Değerli arkadaşlar, sizlere bir iki dakikalık video yapacağım. Yeliz diye bilinen Ahmet Hamdi Çambeli diye bir A K P milletvekili. bin dokuz yüz onlarda güya İngilizlerin faytonuna katır yerine Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren insanların ecdatları o katırlar yerine kendilerinin koşulduğunu söylüyor. Ve dolaylı yoldan bizim ecdadımıza beygir, katır, eşek gibi cümleler kuruyor. Bir televizyon programında böyle ağır hakaretlerde bulunuyor. Bu gücü nereden alıyor? İktidarın vermiş olduğu o e, şehvetten, o güçten, güç zehirlenmesinden alıyor. Cumhuriyet savcıları mutlaka gereğini yapacağından hiç şüphem yoktur. Ki aksi halde önümüzdeki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında mutlaka bunun hesabı da hukuk karşısında sorulmalıdır. Bunun altını çizelim. Aynı zamanda şunu da beyan edelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihinde ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren, Cumhuriyet Halk Partisi ideolojisini benimseyen hiçbir kimsenin ecdadında hainlik, işbirlikçilik ve mandacılık yoktur, bulunmaz. İngilizlerin kışkırtması sonucunda İskilipli Atıf hocalar gibi İzmir Menemen'de Kubilay'ın kellesini kesenler ancak İngilizlerin katırlarıdır. Öte yandan keşke Yunan galip gelseydi, gelse, gelseydi diyenler ancak sizin gibi insanlardır. Ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin meclisinde, Gazi Meclisi'nde, kutsal mekanda bulunan bir milletvekili unvanına sahip kişi bir siyasi partiye gönül veren insanların ecdadına hakaret edemez. Bu hak, hakkı sana kimse vermiyor. Kaldı ki bizim ecdadımız İngilizlere gelin bizi yönetin demedi. İngilizlere Sevr Antlaşması yapmadı. Bizim ecdadımız İngilizlerin gemisine binerek Malta adalarına kaçmadı. Ancak sizin gibi insanlar zoru görünce kaçar. Oysa bizler Kuvayi Milli Mücadelesi'nin yanında olduk ve bugün de halen onun yanında mücadelesini yapmaya devam ediyoruz. Tam bağımsız Türkiye'yi savunuyoruz. Ne İngilizlere, ne Fransızına, ne Amerikalısına asla uşaklık yapmadık. Tek derdimiz bu vatan oldu. Bu vatandan başka da hiç kimseye işbirlikçilik yapmadık. Ancak sizin gibi insanlar hainlik yapar, katırlık yapar.
Milletvekili unvanını almış, o kutsal mekanda duran şahıs argo kelimeler kullanamaz. Hakaret edemez. Kabadayı varisi bir konuşmalar yapamaz. Hele ki bir siyasi partide görev yapıyorsunuz. Diğer siyasi partiye gönül vermiş insanların ecdadına hakaretler savuruyorsunuz. Bunu nasıl kabul edelim? Bu kabul edilir bir durum mu? Eleştirmek başka bir şey. Elbette eleştirebilirsin. Ama insanların atasına, dedesine küfür etmek nereden, nerede çıktı? Bu ne demek şimdi? Bu, bunu kabul etmiyoruz. Bunun mutlaka hukuk karşısında hesabı sorulmalıdır. Böyle olmaz. Efendim biz yeriz, bunu galeye almayalım, bunu dikkate almayalım. Olmaz arkadaşlar. Bu olmaz. Bu kabul edilir gibi bir durum değil yani. Efendim Yeliz işte ne olacak bu dengesiz insan, boş ver. Bunu kaleye bile olmaz. Olmaz. Videosuna bakıyorum, altta binlerce insan da ona destek veriyor. Ki veren var yani. Aynı hakaretlerin beş katlısını da alttaki yorumlarında yapıyorlar. Bu tip insanlar milleti birbirine düşürür ve kutuplaştırır. Faşizan değil, ayrımcılık değil. İşte insanları birbirine düşürür ve kardeşi kardeşe düşürür. Ne demek bir milletin ecdadına hakaret etmek? Bizim atalarımıza, dedelerimize eşek diyor, katır diyor. Ölmüş gitmişler, bu vatan için çarpışmışlar. Allah rahmet eylesin, bizlere bir ülke bırakmışlar. Nasıl olur da böyle bir hakaretler savurur? Nasıl olur? Bir milletvekili bunu nasıl yapar arkadaş? Kabul edilir mi bu? Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticilerine buradan çağrıda bulunuyorum. Derhal bu kişi hakkında suç duyurusunda bulunulması gerekiyor. Ve dosyaya iliştirilmesi lazım. Önümüzdeki süreçte elbette bunun hesabı kanun karşısında verilmelidir. Bugün savcılar gereğini yapmıyorsa mutlaka yarın yapacaktır. Herkesi saygılarla selamlıyorum efendim.